Rusya'da savaş uçağı yerleşim merkezine düştü. Binaya çakılan uçakta iki pilot hayatını kaybetti. Kazanın ardından mahalleliyi saran alevler itfaiye ekipleri tarafından güçlükle söndürüldü. Bu olay Rusya'da son bir haftada yerleşim merkezinde yaşanan ikinci uçak kazası.
Это что, я понять не могу, как будто как.
Kızıl alevler havayı sardı, çevreyi kara dumanlar kapladı. Ortalık yangın yeri. Rusya'da yerleşim merkezine uçak düştü. Rusya'nın Irkutsk şehrinde S U yirmi tipi savaş uçağı test uçuşundayken iki katlı bir evin üzerine düştü. Olayın nedeni henüz bilinmiyor ama kazada uçaktaki iki pilot hayatını kaybetti. Uçağın çakıldığı binada ve çevresinde ise yangın çıktı. iki yüz metrekarelik alana yayılan alevler itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Aslında bu Rusya'da bir haftada gerçekleşen ikinci uçak kazası. on yedi Ekim'de de Yeysk kenti yakınlarında eğitim uçuşu sırasında S U otuz dört tipi savaş uçağı bir apartmana düşmüş, on beş kişi yaşamını yitirmişti.